Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet, Wifislax'ın W P S kullanarak e, Wi-Fi şifresi kırmayı öğreteceğim, göstereceğim. E, bu videolar seri halinde devam edecek. İlk önce wifislax W P A W P S kısmından Pirate Script T'e giriyoruz. Pirate Script'ten hemen buradan adaptörümüzü seçip tamam diyoruz. Buradan ağları tarıyoruz ve buradan çıkan ağı ben iptal ettim şu anda. Çıkan ağa tıklıyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Tabi sizde bu çıkmayacak. Hemen böyle log halinde böyle buraya hemen tıklayacaksınız. Hatta dur göstereyim şunu. Bir yazım yanlışı var orada. <laughs> Onu göstermek istemedim ama. Ve bekliyoruz. Şuradaki saniye boyunca. Gördüğünüz gibi bekliyoruz. YouTube'da fazla kimse paylaşmamış. Fazla kimse bilmiyor. Modem sahipleri de artık loket ne olacak? Loket ne olacak? Yes olursa kıramaz. Şuradan gördüğünüz gibi loglar dökülüyor aşağıya. Şu yazı çıktıktan sonra az biraz sonra yapacağım montajdan göstereceğim bir fotoğrafa bakın. Oradan anlarsınız neyin ne olduğunu. Ondan sonra zaten telefonumuza ya da tabletimize ya da bir kağıda kaleme not alıyoruz şifreyi ve çıkıyoruz buradan ve bilgisayarımızı kapatıyoruz. Ve Windows'a girip e, oradan şifremizi yazıp doğruluyoruz. Ve bedava internetin tadını çıkarıyoruz. E, bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.